Evet kıymetli öğrencilerimiz, Somuncu Baba demiştik. İsterseniz önce Somuncu Baba'yı bir tanıyalım.
Somuncu Baba, Şeyh Hamidin Aksaray'ı Bursa'da bir fırın yaptırdı. Fırınla merkebiyle dağdan odun getirir, odunla ekmekleri pişirirdi. Ekmek küfesini sırtına alarak somun, müminler somun diye söyler, geçimini bu yolla sağlardı. Halk bu fırıncıya Somuncu Baba der ve pişirdiği ekmeğin lezzetine doyamazlardı. Somuncu Baba ekmek satmaya başlayınca herkes peşinden koşar, ekmeğini kapışırlardı. Somuncu Baba'nın fırını Molla Fenari mahallesinde Ali Paşa Çınarı civarına olup iki gözlüydü. Fırının bitişiğinde ibadet ettiği bir odası vardı. Odanın kıble cihetinde nefsini terbiye etmek için kullandığı bir çilehanesi mevcuttu. Hamiyettin Hazretleri durumu Bursa'da kimseye bildirmedi. Hep halk içinde hak ile olmaya gayret etti. Yıldırım Beyazıt'tan Niğbolu zaferinden sonra Bursa'da Ulu Cami yaptırmaya başladı. Caminin inşaatı sırasında çalışan işçilerin ekmek ihtiyacını Somuncu Baba temin etti. Caminin yapılması bittikten sonra bir cuma günü açılış merasimi yapılacağı ilan edildi. O gün başta padişah Yıldırım Beyazıt'tan, damadı büyük alim ve veli Seyyid Emir Sultan, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunu Molla Fenari Hazretleri, ulemadan pek çok kimse ve Bursalılar Ulu Camii'yi doldurdular. Yıldırım Beyazıt'tan caminin açılış hutbesini okumak üzere Emir Sultan'a vazife verdiğinde Emir Sultan, "Sultanım, zamanın büyük alimi buradayken bizim hutbe okumamız uygun değildir. Bu cami-i şerifin açılış hutbesini okumaya layık zat şu kimsedir" diyerek Somuncu Baba'yı gösterir. Şöhret afettir. Hadis-i şerifini bildiği için bundan titizlikle kaçınan Somuncu Baba, padişahın emri üzerine minbere doğru yürür. Emir Sultan'ın yanına gelince, "Ey emirim, niçin böyle yapıp beni ele verdiniz?" dedi. O da senden ileride bir kimse göremediğim için böyle yaptım cevabını verir. Cemaat hayret ederek bu konuşmaları dinliyor. Somuncu Baba'nın hutbesini merakla bekliyorlardı. Minbere çıkan Somuncu Baba öyle bir hutbe irad etti ki o zamana kadar Bursalılar öyle bir hutbeyi hiç işitmemişlerdi. Bursalılar bundan sonra Somuncu Baba'nın büyüklüğünü anlattılar. Somuncu Baba hutbede bazı alimlerin Fatiha Şerif'inin tefsirinde müşkülatı anlayamadığı kısımları vardır. Onun için bu surenin tefsirini yapalım buyurarak Fatiha suresinin yirmi ana ilim üzerinde yedi türlü tefsirini yaptı. Nice hikmetli sözler beyan eyledi. Herkes hayretinden şaşırıp kaldı. Başta Molla Fenari Hazretleri, Somuncu Baba önce bizim Fatiha suresinin tefsirindeki müşkilimizi keramet göstererek halletti. Onun büyüklüğüne bu yedi çeşit tefsir adil bir şahittir. Fatiha'nın ilk tefsirini cemaatin hepsi anladı.
İkinci tefsirini bir kısmı anladı. Üçüncü tefsiri anlayanlar çok az idi. Dördüncü ve sonrakileri anlayanlar içimizde yok idi demekten kendini alamadı. Bütün cuma namazından sonra bütün cemaat Somuncu Baba'nın elini öpmek, duasını almak istedi. Cemaatin bu arzusunu kıramayan Somuncu Baba Hazretleri kapıda durdu. Ulu Cami'nin üç kapısından çıkan herkes ben Somuncu Baba'nın elini öpme şerefini şereflendim diyordu. Somuncu Baba yine keramet göstererek Allahü Teala'nın izniyle her üç kapıda da aynı anda bulunarak cemaate elini öptürmüştü. Namazdan sonra evine giden Hamide Veli'ye Molla Fenari, efendim bugünlerde Fatiha suresinin tefsirini yapmak istiyordum. Fakat bazı anlayamadığım yerler vardı. Bu hutbenizde bilemediğimiz yerleri izah etmiş oldunuz. Meselede, medresede hizmetiniz karşılığında kazandığımız beş bin akçe paramız vardır. Şüphesiz helaldir. Kabul buyurursanız bunları size hediye etmek istiyorum dedi. O kabul etmedi. Bunun üzerine Molla Fenari, Somuncu Baba'ya talebeniz olmakla şereflenmek istiyorum deyince Somuncu Baba ona teveccüh ederek dualarda bulundu. Molla Fenari'nin Somuncu Baba'dan aldığı feyiz ile yazdığı tefsirini bütün alimler çok beğenmiş, asırlarca muteber bir tefsir olduğunu söylemişlerdir. Somuncu Baba durumun anlaşılması üzerine sırrımız ifa oldu, herkes tarafından anlaşıldık diyerek Bursa'dan gitmek istedi. Bir sabah erkenden Gavas Paşa medresesinden birkaç talebeyi yanına alarak yola çıktı. Somuncu Baba'nın Bursa'yı terk etmekte olduğunu işte Molla Fenari koşarak bir çınarın yanından arkasından yetişti. Gitmeyip Bursa'da kalması için çok yalvardı, ricalarda bulundu fakat kabul ettiremedi. Sonunda Bursalılara dua etmesini istedi. Somuncu Baba bu çınarın yanında Bursa'ya yönünü dönerek feyizli, bereketli bir şehir olması ve yeşil olarak kalması için dua etti ve vedalaşarak ayrıldılar. Bursa'da bu çınarın bulunduğu bölgeye Dua Çınarı denildi. Bir sonraki dersimizde sizlere Dua Çınarı'nın altından bu dersimizi anlatmaya devam edelim isterseniz. Evet kıymetli arkadaşlar, Somuncu Baba'nın türbesindeyiz. Somuncu Baba Malatya Darende'de bulunmaktadır. Başka yere değildir. Lütfen oğlunu oğlu ile karıştırmayın. Oğlu Aksaray'da meftundur. Fakat Somuncu Baba kendisi buradadır. Hepinizden bir Fatiha talep ederiz bu mübarek zatlara. Rabbim edeceğiniz duaları mübarek zatların yüzü hürmetine inşallah kabul eylesin. Selam ve duayla takip etmeye, takipte kalmaya devam edin.